Bir dalda iki kiraz, biri al biri beyaz. Eğer beni seversen mektubunu sıkça yaz.
Burası da bu akşam çok sıcak oldu ya. Beş bin dolarımla şöyle bir serinleyeyim bakayım. Görüyor musunuz yacım? Para her problemi çözüyor.
Görüyorum abicim. Biraz da bana doğru salla şipşak.
Beter nereden buldun bu kadar parayı be? Banka mı soydun yoksa?
Sağ olsun Ethem abi hediye etti abicim. Çok eli açık bir insan biliyor musun?
Hadi buradan. Kötü kötü konuşturma beni.
Müsaadenizle beyler. Ben paramla biraz eğlenmeye gidiyorum. Ha, pembeciğim.
Canım.
Bu paralar sana feda olsun.
Kurban olsun Pembe.
Saç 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 burada.
Kız ne saçarsın be?
Hem de tam beş bin dolar pembeciğim. Feda olsun sana bunlar. Saç saç saç. Feda olsun sana be.
Durun, toplamayın. Benim o paralar, ellemeyin. Hepsi benim o paralarım. Çekil.
Allah seni ne yapmasın uyuz keçi be.
Dolarlarım. Ah.
Nereden senin paran oluyor ha?
Çekil. Toplayacağım, basma.
Çekil şuradan.
Pembe dokunma. Hakikaten onun parasıdır. Beter oyun yapar ona.
Aldın mı şimdi dersin keriz? Bana paranla hava atarsın ha? İşte böyle yerlerde süründürürüm adımı ben.
Ethem abi aşağıda havalar nasıl abi?
Ay.
Salla sana salla sana mendilini, akşam oldu göndersene
Kız Pembe gözün aydın. Sultanın erkek çocuğu olacakmış, doğru mu?
Kız oynak balina. Yırtarım senin ağzına. Çocuk lafını duyunca delirdiğimi bilmez misin sen? İnadına mı sorarsın kız çocuğu bana?
Allah Allah. Niye kızarsın ki çocuk lafına?
Pembe gel beni dinle. Bu hamilelik meselesinde yanlış yapma. Beni dinlemezsen içindeki çocuğun sesini dinle Pembe. <laughs>
İçindeki çocuğun sesini de dinleyemezsin. Sultan da içindeki çocuğun sesini dinle.
Allah sizi ne yapmasın kız. Kız siz benim inadıma çocuk dersiniz değil mi? Sırf ben çatlayayım diye mi ana?
Aşk olsun Pembem. Biz o kadar kötü müyüz ya?
Tamam be, kızma hemen. Söz başka mevzudan bahsedeceğiz. Muharrem, şu patrondan zam isteyelim be.
Doğru dersin mi Menekşe? İsteyelim.
Hem ne demişler? Ağlamayan çocuğa mama vermezler.
Bak gene çocuk dedi.
Ay, pardon ya. Gene mi çocuk dedik? <laughs>
Allah seni inandırdı farkında değil.
Ay bizim bu yaptığımıza da çocukluk derler be.
Hay Allah.
Bak, bak gene bak, bak.
Doğru ya.
Çocuk dediniz gene. Ay öldüreceğim sayıyla mı verdiler be?
Bir dakika Pembe. Pembe yapma ya.
Ya yapma Pembe abla ya.
Üf. Çekil be şuradan çekil.
Pembeden şikayetçiyiz komiserim.
Bu bulaşık gacı hepimize bulaştı komiserim.
Bunların hepsinden ben şikayetçiyim komiserim. Beni sinirden kudurtmak için habire habire çocuk çocuk dediler. Bebe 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 dediler.
Ya aman be Pembe abla ya. Onlar bir çocukluk yapmış. Ya.
Hala çocuk derler, hala çocuk derler. Çatlayacağım sinirden ha.
Ya kız ana çocuğumun babasına ne vurursun be?
Susun! Bu çocuk meselesi nedir biriniz bana anlatsın.
Komiserim, daha önce de söyledim ama siz beni dinlemiyorsunuz ana. Bu ırzı kırık Ferhat benim dünyalar güzeli kızımı hamile bırakmış.
Yapma ya.
Yapmış, <laughs> yapmış, yapmış. Üç aylık hamileyim de komiserim. Ondan ben çocuk lafına böyle deliriyorum.
Aşk olsun be Pembe. Çocuk gibisin yani ha.
Bak. Allah'ım gene çocuk derler. Allah'ım yarabbim.
Komiserim. Bir saniye kulağınıza bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım. Öyle mi? <laughs>
Ne oluyor şimdi? Komiserim ne oluyor? Benim aleyhimde konuşuyor değil mi? İnanma komiserim, inanma, yalan söylüyorum.
Tamam geç yerine.
Tamam.
Bakın görürsünüz değil mi komiserim? Bunlar hep böyle gülüyorlar. Benimle alay ediyorlar. Atın bunları nezarete.
Nezaret mi? Bir dakika. Önce suçlu olup olmadıklarını öğrenelim. Ondan sonra pembeciğim. Yani, yani doğmamış çocuğa don biçilir mi?
Çocuk mu dedi? Komiserim çocuk deme artık, ayıp ediyorsun ha. Bu lafa tahammül edemiyorum anam ben.
Aşk olsun Pembe. Ben lafın gelişi söyledim kızım. Yoksa seni üzer miyim?
Sağ olun. Zaten sizin iyi niyetinizden hiç şüphem yoktu. He ne diyorduk? Şimdi sen bunları şimdi nezarete atıyorsun hayırlısıyla.
Ya bunları nasıl nezarete atayım Pembe? Şunlara bak. Ferhat'a bak. Muharrem'e bak. Bebek gibi masumlar.
Öyleyiz vallahi komiserim. Bebek gibi masumuz bak.
Eh, deme. Yeter. Kendimle daha fazla alay ettirmeyeceğim, gidiyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Pembe gel ya. Hemen sinirlenme bebeğim.
Hala bebek diyorsun komiserim be. Ayıptır be sana, ayıptır be.
Abla dur ya, nereye?
Ah benim zavallılarım. Evlenmek için şimdi de böyle bir numaraya başvurdunuz değil mi? Ne diyelim? Allah tamamına erdirsin.
Sağ olun komiserim.
Gidebilirsiniz. <laughs> Ah Pembe ah. Akşam akşam güldürdün beni. <laughs>